Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevvadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammedin, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizleri yoktan var eden, varlığından, rahmetinden haberdar eden, bütün mahlukat içerisinde bizleri insan, insanlar içerisinde bizleri Müslüman ve Müslümanlar içerisinde de bizleri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet kılan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi, Hatemul Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin üzerine selat ve selam olsun. Gelmiş geçmiş bütün peygamberlere selat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi sizlerle olsun. Allahu Teala'ya bizi bu rahmet ayına eriştirdiği için hamd ediyor. Onun Resulü, onun elçisi Hatemul Enbiya olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Geçtiğimiz Ramazan ayında beraber oruç tuttuğumuz, beraber aynı safta kol kola namaz kıldığımız pek çok kardeşimizin ömürleri vefa etmedi. Bu güzel, bu atmosferi güzel aya yetişemediler. Ölmüş kardeşlerimize Allah'tan rahmet ve zor bir süreçten geçiyoruz. Korona salgınından dolayı sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz.
Bu sıkıntılardan dolayı vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Ve şifa bulmaları için hastalar için de hepimiz birlikte Rabbimizden şifa temenni ediyoruz. Ramazan ayı rahmeti ve bereketi bol bir aydır. Ramazan ayı geldiğinde iyilikler, güzellikler artar. Buna mukabil kötülükler de azalır, günahlar azalır. Yoksul ve düşkünlere, ihtiyaç sahiplerine eller uzatılır, ihtiyaçları giderilir. Peygamberimiz bu aydan söz ederken evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem ateşinden kurtuluş olarak bizlere beyan etmiştir. Bu rahmet ayına idrak ettik elhamdülillah. Tabi idrak etmek, ihya etmek ayrı şeylerdir. Bizler idrak ettiğimiz Ramazan ayını inşallah en güzel şekilde Rabbimizin rızası, Peygamber Efendimizin rehberliği ölçüsünde inşallah değerlendireceğiz ve ihya edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı ibadetler ayıdır. Ramazan geldi mi ibadetlere bizler dört elle sarılırız. İbadetler noktasında kendimizi daha bir disipline hayata sağlar bir şekilde hazırlanırız. Peygamberimiz bu ayda kendisini tamamen ibadete verir. Hiç cömert olmadığı kadar cömert olur. Herkese gücü nispetinde yardımda bulunur. Peygamber Efendimiz ibadetlerine çok daha fazla itina gösterir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda muhterem kardeşlerim ibadetlerine ehemmiyet verir. Tövbe istiğfarı artırır. Rabbi ile arasındaki bütün mesafeleri kaldırır. Ve Peygamber Efendimiz özellikle Ramazan'ın son 10 gününde muhterem kardeşlerim itikafa girer. Bütün dünya ve dünyadaki bütün süsleri geride bırakır. Rabbi ile arasındaki her şey çıkarır ve camide 10 gününü elhamdülillah tamamlar. Bizler her konuda olduğu gibi bizler yine Ramazan noktasında Peygamber Efendimiz'den örnek alacağız. Yine onu rehber edineceğiz. Yine onun önderliğiyle kendimize yol bulacağız muhterem kardeşlerim. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Diyor ki Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Ramazan geldiğinde cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapatılır.
Ve şeytanlar zincire vurulur. Muhterem kardeşlerim, tabii ki gerçek manada cennet kapısı açılıyor, cehennem kapıları kapanıyor. Bu fikre bizlerin farklı açılardan bakması lazım. Bizler kendi cennetimizin ağzını açarız. Bizler kendi cehennemimizin kilidini kendimiz o kapıyı kilitleriz. Ve şeytanları bizler zincire vururuz. Rabbimizin bundan kasıt, Peygamber Efendimiz tavsiyesi, bizler iyiliklerimizi artıracağız. Bizler Allah yolunda ibadetlerimizi artıracağız. Cömert olacağız. Allah yolunda Allah'ın ölçüleri, Allahu Teala'nın hudutlarını aşmadan İslami yönümüzü ön plana çıkartarak Rabbimizi memnun etme yoluna gideceğiz. O zaman bizler cennetimizin ağzını ardına kadar açmış oluruz. Cehennemin kapısını kapatmak yine bizlerin elinde. Bizler iyiliklerimizi artırıp kötülüklerden, Allah'ın sevmediği fiillerden uzak durarak bizler cehennemin ağzına kilit vurabiliriz. Ve yine şeytanları biz nasıl zincire vurabiliriz? Kibirimizi, gururumuzu, bizim hoşumuza giden dünyevi şeyleri ayaklarımızın altına alarak bizler o şeytanları zincirlere vurabiliriz. Ramazan ayı bizler için rahmetiyle, bereketiyle geldi. Bize düşen bu ayda Müslüman olarak payımıza düşeni almak. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı sayılı günlerdir. Bunu Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere ifade ediyor. Eyyamen ma'dudat, sayılı günler çabuk gelir geçer. Ve sari'u ila mağfireh. Rabbimiz de diyor ki benim rahmetime koşarak gelin. Yarışarak gelin. Bu kısa zaman diliminde bizler Allah yolunda Allah'ın razı olduğu, Allah'ın sevdiği amelleri yaparak Rabbimizi memnun etme yoluna gitmemiz lazım. Çünkü Ramazan ayı fırsat ayıdır. Ramazan'da bire 1000 Rabbimiz yazıyor. Orucun mükafatı hesap edilmiyor. Dedik ya, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluştur. Allah'ın rahmetine, Allahu Teala'nın mağfiretine nail olanlardan oluruz inşallah ve cehennem narından kurtulanlardan oluruz muhterem Müslümanlar. Bugün asıl konumuz Ramazan ayı ve Ramazan ayı içerisinde bizlerin yapması gereken muhasebe. Muhasebe demek yapıp ettiklerimizi bir vicdan süzgecinden geçireceğiz. Bir yaptıklarımızın bakalım Allahu Teala'nın rızası dahilinde mi değil mi? Bazı şeyler yapıyoruz, acaba bu şeyler bizi cennete götürebilecek mi? Bu noktada bizler bir muhasebenin içerisinde olmalıyız.
Konuyla ilgili Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Bu gerçekten bizler için çok önemli bir uyarıdır. Bir gün hepimiz hesap vereceğiz yaptıklarımızdan dolayı. Allahu Teala bizleri hesaba çekecek. Bunları unutmamak adına bizler dünyada hesabımızı kendimiz göreceğiz. Nasıl göreceğiz muhterem kardeşlerim? Şimdi bizleri bizden daha iyi bilen, sırlarımızı, niyetlerimizi, bütün her şeyimizi bilen, hakimlerin hakimi olan Allahu Teala'nın huzurunda bizler hesap vereceğiz. Ve o gün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de üzerimizde şahit olarak duracak ve bizler o gün yaptıklarımızın hesabını vereceğiz Rabbimize. Onun için bizler bugünden hesabımızı yapacağız ki yarın Allahu Teala'nın huzurunda sıkıntı yaşamayalım. Muhterem kardeşlerim, kendisini hesaba çeken ve ölümü için hazırlananları Peygamber Efendimiz akıllı kişi olarak tarif ediyor. Biz de o kimselerden olmaya gayret edelim. Muhterem kardeşlerim, muhasebe yaparken bazı ölçülerimiz olacak. Şimdi Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve inne aleykum lehafizine kiramen katibine yef'alune ma tef'alun. Sadakallahul azim. Sizin üzerinizde muhakkak değerli yazıcılar var. Kiramen katibin. Onlar siz her ne yaparsanız onu kaydederler ve onu bir amel defteri olarak yarın sizin önünüze koyacaklar. Ve Rabbimiz yarın biz Rabbimizin huzuruna gittiğimiz zaman bize keyif halimizi önce sormayacak. Bize diyecek ki İkra kitabek, oku kitabını. Kitaptan kasıt Kur'an-ı Kerim değil. Bizim amel defterimiz, kiramen katibinin o tutmuş oldukları bizim yapıp ettiklerimizin içerisinde olduğu o kiramen katibinin yazdığı o kitaptır işte. Ve Rabbimiz diyecek ki İsra suresi 14. ayetinde İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasib. Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter denilecek muhterem kardeşlerim. Ve o gün hepimiz yaşayacağız. O gün gelmeden o günün muhasebesini yaparak bugünden yapıp ettiklerimizi vicdan süzgecinden geçirerek yarına hazırlık yapmamız lazım muhterem kardeşlerim.
Allahu Teala'nın kamerasının kör noktası yoktur. Öyle bir kamerası var ki yapıp ettiklerimizin hepsini kaydediyor, izliyor, not alıyor. Dakika, saniyesi, günü, gecesi her şeyle not alıyor ve yarın Rabbimiz bundan bizi sorguya çekecek. Bizler belki dünyadaki kameralardan, mobeselerden, gözden bazı günah olur, hatalar olur veyahut da suç ceza gerektiren durumlarda ceza alma ehliyeti noktasında bizim kaçış ve kendimizi saklama noktasında bazı kameralardan kendimizi izole edebiliriz, saklayabiliriz. Ama Allah'ın kamerasından kaçış yoktur. Gecenin karanlığında siyah taşın üstünde siyah karıncayı görür, ayak seslerini işitir. Ve o Rab ki bizleri bizden daha iyi biliyor. Niyetlerimizi Allahu Teala biliyor. Ona göre bizim bir muhasebe yapmamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Allahu Teala'nın kamerasından kaçış yoktur. Allahu Teala'nın bizler için hazırlamış olduğu o hesap gününden kaçış yoktur. Ve o kiramen katibin meleklerinin de o kaleminden kaçış yoktur. Onun için bizler gece gündüz demeden muhasebemizi yapmalıyız. Bir günün muhasebesi nasıl olur muhterem kardeşlerim? Akşam yatmadan önce ben bugün ne yaptım? Yaptıklarımla Rabbimi razı edebildim mi? Acaba bu yaptıklarım diğer insanların da hoşuna gitti mi? Kur'an-ı Kerim'e göre yaşadım mı? Bunları bizler kendimize sormalıyız. İbadetler noktasında namazım, orucum, ihlasım, samimiyetim, akrabalarıma karşı görevlerim, görevime karşı görevlerim, bu noktada bizlerin her gün kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Hele Ramazan ayındayız. Rahmeti bol, keremi Rabbimiz bizi bu ayda tefekküre davet ediyor, ibadete davet ediyor. Bize düşen Rabbimizin emirleri ölçüsünde kendimize çeki düzen vermektir. وَوُدِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِم۪ينَ مُشْفِق۪ينَ مِمَا فِيهِ. Allahu Teala diyor Kehf suresi 49. ayetinde. O gün amel defterleri ortaya konulmuştur. Ey Muhammed, o mücrimler, o günahkarlar amel defterlerinden korkmuşlar, ürpermişler. Onlar o defterleri önünde görmüşler ya, korkuya kapılmışlar. Ve şöyle derler. يَقُولُونَ يَا وَيْلَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ. Bu nasıl bir kitaptır ki büyük küçük hiçbir şey bırakmadan her şey yazmışlar. La yughadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha ila ayet. Ve ayet-i kerime devam ediyor muhterem Müslümanlar. O gün onların yapmış oldukları her şey önlerine konulmuştur.
Ve herkes yaptığının hesabını görecektir. Hadiren ve la yezlimu rabbuke ahada. O önlerinde bulmuşlar ve senin Rabbin kimseye zulmetmez ya Muhammed. Ve muhterem Müslümanlar, bizler böyle bir günde hesap vereceğiz. Rabia Adeviye sormuşlar, günde bir rekat namaz kılıyorsun. Niye, bunun sebebi, hikmeti nedir? Cevaba bakın muhterem kardeşlerim. Kıyamet gününde Rabbim bana hesap sorarken peygamber bize şahitlik yapacak. O mahcup olmasın diye. Peygamber Efendimiz'i mahcup etmeyelim muhterem kardeşlerim. Peygamber Efendimiz hayatında bizler için ağladı, sızladı ve bütün güzellikleri bizim için istedi. Rabbine Allahümme ümmeti dedi, bizleri istedi. Bizler de bugün ona layık bir ümmet olmak zorundayız. Ve bu Ramazan'da muhasebemizi yaparak Rabbimize iyi bir kul olmak adına bizler Rabbimizi razı edebiliriz. Berra radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor biz Peygamber Efendimizle bir cenazeye katıldık. Kabiri kazıyorlardı. Cenazeyi defnedeceklerdi. Diyor tabii ki Peygamber Efendimiz bu manzara karşısında ağladı. Gözyaşları toprağı ıslattı ve bizlere döndü. Dedi ki Ya ihvani limisli haza fa'iddu. Ey kardeşlerim, kendinizi bugün için hazırlayın. O gün ölümdür. İstesen de bazı şeyleri yapamazsın. Bugün sağken, imkanlarımız varken yapabiliyoruz. Gün gelir istesek de yapamayız. Güç kuvvet elden gitti. Hele bir de ölüm gelmişse artık yapabileceğin hiçbir şey yok. Onun için bu günler gelmeden bizlerin bugünden kendimize bir çeki düzen vermesi lazım. Rabbimizin rızasına sığınıp onun emir ve nehilerine harfiyen uymamız lazım. Peygamber Efendimiz nasıldı? Peygamber Efendimiz Ramazan-ı Şerif'i nasıl geçiriyordu? Bunları araştırıp buna göre hareket etmemiz lazım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh diyor ki ey Abbas, bana Kur'an oku. Abbas İbn radıyallahu anh diyor Kur'an size inmişken ben nasıl size Kur'an okuyabilirim? Diyor ki ben Kur'an'ı başkasından işitmeyi çok severim. Diyor ben de Nisa suresini açtım ve okumaya başladım. Ve bu okuyacağım ayete gelince Peygamber Efendimiz onu durduracak. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Diyorum ben buraya geldiğim zaman ya Mesud tamam okumayı bırak dedi bana. Ve diyor ağlamaya başladı muhterem kardeşlerim.
Bunun manası budur. Ey Muhammed, kıyamet gününde bütün ümmetlere onların peygamberlerini şahit tutup onların hesabını soracağız. Seni de ümmetinin üzerine şahit tutup senin ümmetine hesap soracağız. O gün ümmetinin hali nice olur? Bunu deyince muhterem Müslüman kardeşlerim, Peygamber Efendimiz tabii ki ağlıyor ve bu uyarıyı bizlere yapıyor. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَدَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَسِيرًا. Eğer benim bildiğimi sizler bilseydiniz çok ağlardınız, az gülerdiniz. Gerçekten bizler bazı şeyleri bilmiyoruz ki dünya bize bu kadar güzel geliyor. Dünyanın süsleri bizi bu kadar kendine çekiyor. Lazım o ki bizler Peygamber Efendimizin hayatını araştıralım. O nasıl İslamiyet'i yaşıyorsa onun kadar olmazsa onun takipçisi olalım. Bizler İslam'a, Allahu Teala'nın emirlerine, Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uyduğumuz sürece inşallah kurtulan kimselerden oluruz. Muhterem kardeşlerim, hesap ve muhasebe dedik. Bizler muhasebemizi kıyamet gününde Rabbimiz bize soracak 5 soruyla bizler de şimdi kendimize sorarak o günlere tedbir alma noktasında bir hadis-i şerif seçtim sizler için. Peygamber Efendimiz diyor ki kıyamet gününde insanlar 5 şeyden sorguya çekilmedikçe onlar kesinlikle yerlerinden kıpıldamayacaklardır. Bunlardan birincisi diyor kişi ömrünü ne yolda tükettiğinden hesaba çekilecek. Rabbim bizleri alacak huzuruna ve soracak. Ey kulum, sen ömrünü dünyada nasıl harcadın? Sana 60-70 bilemedim 100 yıl verdim. Sen bunu nasıl harcadın? Bunun hesabını bize soracak. Eğer o ömür Allah yolunda adanan bir ömür, eğer Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin tavsiyeleri doğrultusunda geçirilmiş bir ömür ise ne mutlu sana. Yoksa Allah muhafaza hiç de güzel bir akıbet bizleri beklememiş olur. İkincisi ise vücudunu nerede yıprattığından. Bizler gençliğimizi Allah yolunda sarf edebildik mi? Bizler Allahu Teala yolunda bu vücudumuzu, Allahu Teala'nın istekleri doğrultusunda bu vücudumuzu çalıştırabildik mi? Bu vücudumuzu Allahu Teala'ya amade kılabildik mi muhterem kardeşlerim? Bizlerin bu soruları sormamız lazım. Yoksa bu bedenimizi biz sadece dünya meşgalesi ile meşgul ettik, o şekilde geldik huzuruna, o zaman demememiz lazım muhterem Müslümanlar. Üçüncüsü ise malını nereden kazandın ve nereye harcadın?
Muhterem kardeşlerimiz, hepimiz dünyada belli bir kazanç yapıyoruz. Acaba bu kazancımız Allahu Teala nezdinde kabul görmüş mü? Rabbimiz bizi takip ediyor. Rabbimiz yaptıklarımızdan dolayı yarın bizi hesaba çekecek. Bu malın içinde kul hakkı var mı? Bu malın içinde anne baba, eş, dost, akraba hakkı var mı? Helal haram noktasına dikkat edilmiş mi? Allah muhafaza faiz içinde var mı? Veyahut da daha farklı şeyler diyebiliriz zaman almamak adına. Bu şekilde kazanılmış bir mal mı? Yoksa Allahu Teala'nın istekleri doğrultusunda Allah yolunda kazanılmış ve Allah yolunda sarf edilmiş bir mal mı? Onun için bizler bu noktada kendimize çeki düzen vermek adına bugünden kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Ve diğer bir madde ise Rabbimiz diyecek ki ben sana ilim verdim, bilgi verdim. Ne oranda bununla amel ettin ve huzuruma geldin. Bizler alimler olarak, bilen insanlar olarak bilgimizle, ilmimizle ne ölçüde amel ettik? Bizler bu soruları kendimize sorduğumuz zaman inşallah yarına hazır olmuş bir kul olarak Rabbimizin huzuruna gideriz. Yoksa bu soruları sormadan öyle gelişi güzel dünya hayatını yaşamak bizlere getirisi güzel olmaz. Muhterem kardeşlerim, bu konuyla ilgili İbrahim Aleyhisselam'ın bir duasıyla bitirmek istiyorum. İbrahim Aleyhisselam Rabbine yalvarıyor ve diyor ki: وَلَا تُغْزِينِ يَوْمَ يُبْعَسُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Muhterem kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir. Aynı zamanda Allah'ın halili yani dostudur. Yine de hesap gününün dehşetinden Rabbine sığınıyor. Diyor ki ey Rabbim, kıyamet gününde hesap soracağın zaman beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne evlat. Ancak salim bir, sağlam bir kalple huzuruna gelenler kurtulmuşlardır. Allah'ın dostu bu duayı ediyor. Bizlerin de gece gündüz bu şekilde dua etmemiz lazım. Dünya muhasebesini güzel yapıp ahiret muhasebesine inşallah hazır olan kullardan eylesin Rabbim. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. İzlediğin için Allah sizlerden razı olsun. Hoşça kalın. İnşallah görüşürüz.